Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugünkü bölümümüzde sizinle Clash of Clans oyununu oynayacağız. Evet, oyunumuza girelim. Ne zamandır Clash of Clans videosu gelmiyordu. Ben de yeni bir seriyle karşınızdayım. Evet, bu bölümümüzde tek tür saldırıları oynayacağız ve bugünkü askerimiz de sihirbaz. Sadece sihirbazlarla saldıracağım. Böyle bir seri yapmaya karar verdim. Elimizde elli tane herhalde sihirbazımız vardı. Onunla bir saldırı yapacağız. Ama ganimet için değil. Kupada için değil. Sadece eğlenmek amacıyla oynayacağız. Ve tüm askerlere yapasıya kadar oynayacağız. Evet, bakalım. elli tane askerimiz var. Klan kalemize bir şey yok. Evet, kralımız var. yedinci level. Yani seviye. Evet. Biz de saldırımıza geçebiliriz. <coughs> Evet, şöyle düzgün bir köy bulabilirsek saldırabiliriz. Ama ganimet için saldırmayacağım arkadaşlar. Eğer ganimet gelirse onun için de saldırabiliriz. Sırf eğlence için saldıracağım. Geçelim bunları. Geçelim, zorlayabilir burası. Oo. Dalalım mı arkadaşlar? Ya da geçelim ya. Daha dalınabilecek köy. Aslında oraya da ganimet için dalardım da. Ama gerek yok arkadaşlar. Oo, fena bu arkadaş. İsterseniz dalalım. Bakalım yüzde kaç alabileceğiz. Fazla beklemiyorum ama bir yüzdelik dilim. Yine de saldıralım. Evet, klan kalesi çıktı gördüğünüz gibi. Şansımız yok arkadaşlar bizim. Şunlar da etrafı temizlesinler. Aslında sihirbazların hepsini bir yerden koymak gerekiyor ama ben eğlencesini yaptığım için arkadaşlar bu saldırıyı. Şöyle de kralımızın özelliğini kullanalım. Şöyle kralın arkasına koyalım. Evet. Fazla bir şey alamadık ama yani yüzde altmış sekiz almaya başardık. Şöyle bir öfkelendirelim isterseniz. Evet, köy binasını da alalım. Köy binasını da aldık. Çok güzel. Bir top bir havan kaldı. Belki yüzde yüz alabiliriz arkadaşlar. Ama belki. Büyük ihtimalle alacağız gibi görünüyor. Evet. Sihirbazlar ölmezse alabiliriz arkadaşlar. Evet, Tesla da varmış. Ben onu görmedim. Ben onu tamirde sanmıştım ama evet, Okçu Kulesi tamirde kazandık arkadaşlar. Çok güzel sihirbazlar. beşinci level sihirbazlar işe yarıyor gerçekten, gördüğünüz gibi çok güzeldi.
Evet, şimdiden de söyleyeyim, bu saldırılar kısa olacak yani. Çünkü fazla uzun olmayacak. Şunu da hemen temizleyelim. Olamaz zaten fazla uzun. Bu arada yetmiş beşinci level oldu. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Buradan büyümüzü basalım. Bir dahaki bölümümüzde de ne yapacağız? İlk önce bir şunları bitirmek istiyorum. Ondan sonra kara, yani İzbekiş'ten, Karakışla'dan başlayacağız. Evet, bir dahaki bölümümüzde ne yapalım? Böyle yüksek bir sürede dolanlardan arkadaşlar. Bir dahaki bölümde balon saldırısı yapalım. Evet. Fazla işe yaramayacak ama yine de balon saldırısı yapalım. Evet, buradan da söylemiş olayım. Bir dahaki bölümümüzde balon saldırısı yapacağız arkadaşlar. Başka da bir şey kalmadıysa. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümden söylemek istediklerim bu kadardı. Hoşça kalın. Söylediğim gibi bu bölümler kısa olacak.